Ankara'dan herkese selamlar. Ispanaklı harika bir börek tarifim var. Hem pratik hem lezzetli ıspanaklı böreğimizin iç harcı için bir tutam ıspanağı yıkadım, doğradım. Bir adet havucu rendeledim. Bir adet de kuru soğanı yemeklik doğruyorum. Uygun bir e, tavaya iki üç yemek kaşığı sıvı yağ alıp üzerine soğanları ilave edip soğanları biraz kavurduktan sonra havucu ilave ediyorum. Havucu da e, biraz yumuşayıncaya kadar kavuralım. Yumuşayan havuçların üzerine ıspanağı, tuzunu, karabiberini ve kırmızı biberini ilave edip ıspanaklar sönünceye kadar kavuralım. Gördüğünüz gibi ıspanaklar söndü, havuçlar da kavruldu. Kenara alıp soğutalım. İç harcımız soğurken biz de sosunu hazırlayalım. Bir adet yumurta, bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı yoğurdu iyice karıştıralım. Toplamda dört adet yufka kullandım. dört adet yufkayı dört eşit üçgen parçaya böldüm. Bir adet üçgenin içerisine hazırlamış olduğum sosu fırçayla her yerine gelecek şekilde sürüyorum. Uç kısımdan e, geniş kenara doğru parmağımla çekiyorum ve iki oluşan kanadı üst üste bu şekilde ekliyorum. Kanatların üzerine bir yemek kaşığı hazırlamış olduğum, soğutmuş olduğum iç harçtan ilave edip kalın tarafa doğru rulo yapıyorum. Altta kalan kısım üst, şey, üst tarafa gelecek şekilde tepsiye yerleştiriyorum. Bu işlemi bütün yufkalar bitinceye kadar devam ettiriyorum. Uç kısımdan geniş kenara doğru parmağımızla ittiriyoruz. Daha sonra kenarda kalan uç kısımları üst üste ekleyerek e, uç kısmına iç harcını ekleyip rulo yapıyoruz. Bu şekilde yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsisine diziyorum. Üzerine de kalan sosu bol bol bu şekilde sürelim. Önceden ısıtılmış yüz seksen derecede altı üstü kızarıncaya kadar pişiriyoruz. Fırından çıktı böreğimiz. Yumuşacık, e, iç harcı sebzeli, lezzetli mi lezzetli böreğimiz hazır. İster kahvaltıda, isterseniz misafirlerinize çayınızın yanına yapabileceğiniz harika bir börek. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.